Hello?
Vur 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 vur. Aha kayısı mı?
Oh, oh, oh,
Yay.
Aha kayısı.
damn, damn, damn. Siz
Damn.
Vallahi.
şaşırırken hepsini aldım. Nah, nah.
Nerede görmüyorum.
Tamam.
Oh, oh.
Ferru.
Oo!
Wow, wow, wow.
Abi geliyor geliyor.
Hayır.
Geliyor.
O çocuğu. Bassana tuşa.
Aa, birileri var. Friendly, friendly.
Hello?
Vur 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 vur.
We are searching for lemons.
Oh, wow, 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 wow. You asked it and I give it to you.
Onlar mı vurdu ilk bu arada?
Ben sıktım ilk.
İlk Yunan adama küsküyü verdi.
Abi, friendly falan
Fero'yla.
Zeytin, defibrilatör.
demeye çalışıyorum ben de. Zeytin buldum.
Ne abi, yiyelim zeytini hadi.
Abi o da önemli ama. <laughs> Sen hello dediğin an ben adama sıkmıştım, yapıştırdım hemen orada.
<chuckles>
Adam bir durdu bu arada. Bir dakika dur, vurayım mı sıkayım mı sıkmayayım.
Friendly, friendly. Okay, okay, okay. Chill, chill.
Oğlum bu taktik çok iyi lan. Ben bunun peşindeyim.
Goodbye. Örümceğin etrafında takılsak biraz sakin sakin göstermeden avlamaya gelenleri falan vursak. Ya madem bu round bu kadar iğrenciz.
Abi o kadar iğrençlik yapacaksak spawn kill yapalım free loadout'la girip direkt. Pislik yapalım diyorsanız yani free loadout'la girip bayağı milletin bütün şey, roundları topladıklarını...
Aynen.
Aha.
Abi aşağı diyor.
Öldü mü lan?
Ne?
Şey gibi
Ya limon
Abi
toplamaca.
bu arada şey de lazım ya. Kayısı da lazım.
Ya burada birini görsek de şeftalisini yesek yani.
<chuckles> Kafan karışmış olabilir.
İki tane de defibrilatör aldım. Vurduğumuz adamı kaldırıp bir daha vurabiliriz. Öyle şeyler yapabiliriz artık.
<laughs> Abi bak
Tamam.
Bu, bu.
lavuğu kaldıralım. Yanlışlıkla vurduk diye sonra diyelim ki bizimle birlikte loot yapsın. Ekstra slot gibi geçsin yanımızda. Sonra bir daha öldürelim ve loot'unu alalım extraction'da.
Yani pislik yapacaksak bu kadar pislik yapalım. Ara taşak olmasın.
<laughs> yüzde yüz pislik yapabiliriz bak.
Evet.
Ben full okeyim yani. Aha kayısı mı?
Oh, oh, oh,
Yay.
Aha kayısı.
damn, damn, damn. Siz
Damn.
Vallahi.
şaşırırken hepsini aldım.
O burada da apricot var.
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var arkadaşlar.
Hey, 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 friendly, friendly. Don't shoot.
Friendly, friendly. Sıkacağım şimdi herife bu arada.
Ha.
Adam nerede görmüyorum. Sıkma, sıkma. Sıkma, sıkma. Sıkma. Sıkma.
Abi öldürün şunu da.
Abi ayıp ya.
<laughs> Yapıştır Fero'yla yapıştır.
Vurdu beni, vurdu.
<laughs> Nerede, öldü mü o?
Uh, I can
Dikkat et, dikkat et.
Aa beni abi, abi, gel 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 buraya gel.
defib you, but uh,
Dikkat et.
Beni indirdi indirdi beni indirdi indirdi.
you don't.
Abi gel Allah aşkına. Allah aşkına gelin şuraya.
Stop fighting. Siktim. Ya ben arkadaki lavuğu kaldıracağım. O çok masumdu ya.
Hayır hayır dur bekle. Beni kaldır bir.
Ee, aa!
Abi ne oluyor?
Beni vurdu, beni vurdu, beni fena vurdu bir şey.
Aha oha iki kişi, iki kişi daha var orada. Abi.
Hak ettik bu arada.
Vurdum birine. Yok, ölmedi galiba ama şey,
Burada yakın, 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 yakın. Yakın, yakın, yakın.
Sık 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 sık.
bayağı iyi vurdum.
Ey, ey, helalsin, harikasın.
Düştü, düştü, bir tane daha var. Bir... Öleceğim ama çok kötü durumdayım.
Onu sık, sıkıştırdınız onu oradan abi. Ah siktir, Barış düştü.
Ee, dibimde öldürecek beni. Öldürüyor. No.
Nerede görmüyorum.
No. Dude, no, no. Dude. Burada, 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 burada. Don't, do not. İkiler, ikiler, ikiler.
İki kişiler.
Öldük. Amına koyayım. Hak ettik ya. Çok iyi, bir tane daha var.
Oha çok iyi lan.
Ah be abi.
Ah be.
Ay, orada çok on
Beni Godfeed Lover diye biri öldürmüş.
yedi kişi falan öldü bu arada abi.
Suck dick.
Ah be.
Suck dick mi dedi bir de?
<laughs> Taktik dedi, evet.
Ar ar Ormanda mı?
O, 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 o. Şuradan.
Ben hiçbir sik göremedim ya.
Vurdum. Şurada. Biri şurada.
Yo, you can't trust anyone in this world, bro. Fuck you.
What's up brother?
Düştü galiba.
Abi.
Aa, düşürdüm birini.
Oo, lavukta
Evet evet düşürdüm.
Okay.
inanılmaz bir Lutovic var, yemin ediyorum.
Bir şey diyeceğim.
Yo.
Biz öyle bir insanlığa iyilik yaptık.
Çok ballıyız.
Tam o evladı squad vurmuşuz. Yani korkunç adamlarda mayınlar. Hani böyle insan bulakla
Evet evet.
Ferro
öldürek squad.
Bende de inanılmaz loot vardı.
Ee, iki.
iki.
Adamda Ferro dört var bu arada. Ferro dört aldım ben.
Sen bir kendini heal'lasana abi.
Ben yok abi.
Yıllıyorum yıllıyorum. Line of sight'ım var çünkü. A- agroluyorum, okey.
Roketçi demiyoruz bu arada ama.
Oo, tam vurdum.
Şey
Agrolandı.
Ben hala göremiyorum bunu ya.
Nerede? Ben de göremiyorum bu arada.
Şurada abi. Atladı o çocuğu.
Biz daha da so sola doğru gideceğiz.
Üzerime atladı direkt abi. Ananı s**eyim, çok hızlı geldi. Beklediğimden daha hızlı geldi.
Sen neredesin ki?
Niye sağa doğru? Ha, bize gelmeye çalışıyor galiba şeyle, yerden.
Evet evet bak. Abi tam bacağı sıkacaksın. Onun bir bacağı zaten gitmiş abi. Aha burada lavuk.
Oraya zıpla zıplar falan bu arada.
Yok
E, buraya
Korkuyorum.
abi, yok yok yok, takıldı.
zıplayabilir gibi ya.
Abi takıldı takıldı. Tamam.
Oh, oh!
Ferro Wow, wow, wow.
Oo!
Barış kaç kaç.
Sakın ölme Barış.
Kaçmaya çalışıyorum.
Kaç kaç kaç. Okay, Barış geldi.
Oğlum ona na... Abi geliyor geliyor.
Hayır!
Geliyor.
Sıkıntı yok, tamam.
Gelemedi, tamam. Gelin gelin çabuk çabuk.
E, sniper şey başka bir şey sıkıyor, başka bir şey sıkıyor Günan kaç.
Ananı bir şey sıkıyor orada.
Gel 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 gel.
Evet abi dur.
Hah, yine bastım bir tane.
Aha da dodge'landın. Oynuyorum seninle. A** kodumun örümceği geber. Canın cehenneme.
Örümcek.
Öldü. Let's go.
İşte bu.
Yam yam şov.
Parçalara ayrılmış ya.
Dronlar birini gördü abi.
Koklayalım, koklayalım. Sinif sinif. Hmm.
Aa şurada abi herif. Bizi de mi gördü?
Orası çocuğu bizi de gördü evet.
Evet bizi de gördü abi.
Ya ne s- hareketler yapıyor bu ya. Ben içeri giriyorum, sıkmıyorum buna ya. İnsana harcayacağım ben bu mermiyi.
Tamam indirdim ben. Oo, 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 abi herif en tepede.
Ne oluyor, ne oluyor?
Abi herif şurada.
Tepede mi?
Tepede abi herif.
Onun bir a** bir koyalım. Sen bir armor'ını şey yap abi. Buradan nasıl yukarı çıkacağız ama? Hah.
Ee, o aşağıda olabilir ama yukarıymış, okey. Aha, ananı ey ulak.
Aşağıymış. <laughs> Aşağı. Bu ne a** koyayım?
Ya sen şey yapınca, sen aşağı ince beni itti aşağıya. Ay s**eyim anasını. Yemin ediyorum Hababam sınıfı gaming ya. Tosun Paşa gaming.
Dırırım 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 dım dım dım.
Değil mi? Eşol eşek.
E burada kimsecikler yok abi. Ha gelen olur mu onu bilemem bak. Gelen olursa avlarız.
Ben ona bir iki yapıştırdım.
Öldü mü o?
Yok abi beni indirdi herif.
İki öldürdüm.
Arkanda herif.
Canım çok az.
Geldi sana.
Canım çok az a**ına koyayım ya.
Öldük.
Günhan gel aşağı atlayalım gel.
Aa, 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 aa.
Ele geçirecekler.
Aşağı atlamaya devam edelim. Ben ölemiyorum. Dur bir de çalıya girelim de loot'umuzu da bulamazsın. Siktir git ara şimdi sabaha kadar. <laughs> Nerede?
<laughs>
Ölmediler mi?
Abi biz buradan koşarken adamın bize aşağıdan sıkması yok mu peki, düşürmesi falan?
Yok, yani umarım yapmaz böyle bir şey. Yapabilir de bu arada yapsa.
O bence gitti abi.
Burada.
Aha.
Burada, burada, burada. Dude. Okay.
Lavuğa havada.
<laughs>
<laughs> Oğlum havada sıktım lavuğa. What's up? What's up motherfucker?
I will loot you.
Oğlum herif lavuğu havada öldürdüm havada.
<laughs> Rest in peace.
Abi.
Adam dünyayı sattı bu arada ya.
Birazdan götüme sıkacaklar. Aha. Don't fucking shoot. Don't fucking shoot. Don't fucking shoot. It's shit.
Sakın beni kart sakın.
It's shit. Just go. Just go. Continue. Just go. You're making me nervous. Go. What did I say? What did I fucking say? What did I fucking say, huh?
Amına koduğumun piçi senin.
Allah beni affetmeyecek ha. Vallahi Allah beni affetmeyecek. O adam kaçardı oradan. Vallahi beni affetmeyecek Allah. O adam kaçıyordu. O adam kaçıyordu. Yukarıda Allah gördü bunu, beni affetmeyecek Allah. Asla görmedim lavuğu.
Thank you.
Kardeşim özür <laughs> özür dilerim.
Appreciate it. Thanks.
Özür dilerim kardeşim.
Thanks. Thanks.
<laughs>
Thank you. Appreciate it. Thanks. Thank you. Appreciate it. Thanks. Appreciate it. Thanks.
Kudurdu. Kudurdu.
Appreciate it.
Ananı s- Shut the fuck up. Shut the fuck up. Don't fucking do it. Don't fucking do it. Fucker. Don't shoot, you fuckhead. Yeah, fuck you. Yeah, yeah. Keep at it.
Arc Raiders'ta olanlar derhal kaçın oradan, Putin'in bacısını sikecekler.
Yo, you really should be more careful, bruh. There are evil guys like me. There are evil guys like me in this game. What? You can't go. I'm sorry. I'm really sorry, bruh. Uf uf uf. Ne oluyor acaba orada? İzlemek de istiyorum. Aa gitmiş. Nereye gitti lan? Aa nereye gitti? Roket kardeş. Böyle atıyor muyum? Böyle böyle atıyorum arkadaşlar. <laughs>
Merhabalar.
Oh, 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 oh. Ne yapıyorsunuz lan siz? Vallahi oluyor. Bir şeyleri patlıyor gibi ama. O o o ananı s**eyim. Eyvah. Ananı s**tim işte şimdi. Siktim değil mi? Bir dakika. Sikmedim mi yoksa? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Vallahi yapıştırdım o topçuğa. Oğlum artık hadi öl artık be. Yürüyemiyorsun. Her yerini kırdım. Aha başkası agroladı. Benim lan o. Aha aha. Bu sefer gerçek. Evet bu sefer gerçek. Oy oy oy. Keşke iki tane olsa pocket'ım. Ya oğlum siktir git işte. A, a siktir. Abi ben gidiyorum ya. Of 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 of. Vaktim yok ki. Ne olur şuradan, ne olur şuradan çıkış olsun. Hayır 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 hayır. Açılıyor mu kapanıyor mu? Açılıyor mu kapanıyor mu? Abi inanılmaz bir şey. Allah'ım yardım et bana. O çocuğu. Bassana tuşa.
Yeah, boy.
Valla ölseydim burada yemin ediyorum klavyeyi götüme sokacaktım. Bak şu görmüş olduğunuz mikrofon direğini götüme sokacaktım. Ya bu çocuğu. Stop, stop fucking shooting. Stop fucking shooting. Stop fucking shooting. Asshole. Fuck you. Your armor is lame as fuck, by the way. Yeah, it's it's fucking lame. Fucking lame. What was is, is the fucking diver? Ya buna ne, kim neden para versin bu saça ya? Buna neden para verelim oğlum? Kim ister ki karakterini böyle yapmak yani bu saç kim ister karakterini böyle yapmak ya bu oyunda? Yani gerçek hayatta kel olsan bile istemezsin böyle yapmak yani. Genel olarak kötü abi. Trailer Park Boys gibi anasını satayım. Jim Lahey gibi. Oo. Hemen mi ya? Ulan orospu çocukları. Kabus gibiler yemin ederim. Eyvah, eyvah, eyvah. Allah'ım, eyvah. Rabbül Alemin. Oh.
İnanılmaz.
Sing a song. I'm a peace player. No shoot. No, I, I have not gun.
Hello. Hello. Hello.
Uh, hello.
Arigato. Ari Hello.
Thank you.
Nihongo da, Nihongo desu ne?
I'm peace player. 日 本語 yes.
Nihongo de... Oo, yoroshiku onegaishimasu.
I'm Japanese.
Oh, I'm e, konnichiwa.
こんにちは。
Yoroshiku onegaishimasu. Datte ba yo.
あー、だってばナルト yes. Yes, yes.
Yeah, this musician, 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 musician.
I'm peace player. Musician. Musician. Sing a song. Sing along. Sing a song.
Böylesi de var.
Oh my god.
Vurdular mı lan çocuğu? <laughs> Let's go extraction. Jump, jump, jump des.
Oh, big enemy.
Jump des, jump des.
Jump.
Yotto. Ichi, ni, san.
Whoa.
<laughs> Are you okay?
Yok.
Daijoubu desu. Daijoubu desu.
Okay.
Arigato.
ありがとう。
Silahı falan da yok ya, öyle takılıyor. Are you gonna shoot my boy? Are you gonna kill me? You going to shoot me, my boy? I am the chosen one. I am the fourth revelation. I am the God's anger. Are you gonna shoot me like you shoot the others?
I didn't shoot anyone, but
Don't do it. Don't shoot me, my boy. Ananı.
I think it's dead. Okay, fair fine.
Don't shoot me, bruh. I'm just looting. Don't do it. Can't we like make peace? You're really gonna shoot me. You will really shoot me. You will kill me, really.
Yes, I am going to kill you, definitely.
I just... I warned you. I like I like warned you for... I, I didn't want to shoot you. I didn't want to... Yeah, but you were shooting at me. That's the, no, no, no. Can we like fucking chill? Do you have a defib?
Okay, okay, stop.
Defib the guy, defib the guy. I, I, I will do nothing. Defib the guy, defib the guy.
You have anything? <laughs> No, it's fine, it's fine.
If you have defib, you can defib him. I will do nothing. I am going to come out now. Don't shoot. Okay? I, I don't want a gunfight. Look, I am really sorry, okay? I, I didn't wanna I don't wanna do this. Uyardım lavuğu da ya, ne yapayım? Aa, herifte defib varmış.
That was so fast.
Ha s**tir ya. Yapma ya. Yo bruh, I need light ammo. <laughs> That was scary. What the fuck? What?
Abi, ömrünün geri kalanında tek bir yemek yemeyi mi yoksa en sevdiğin yemeği bir daha asla yiyememeyi mi seçersin?
Sizin soruların salaklığı bugün koparıyor ya.